Periyodik sistemde bir grup boyunca yukarıdan aşağıya doğru inildikçe aşağıdaki niceliklerden hangisi azalır? Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalan ifadeyi arayacağız arkadaşlar. Proton sayısı, periyodik tablodaki elementler proton sayılarına göre sıralanmıştır. Proton sayısı yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar. Atom çapı arkadaşlar periyodik tablo 1. yörünge, 2. yörünge, 3. yörünge, 4. yörünge, 5. yörünge, 6. yörünge, 7. yörünge olmak üzere aşağıya doğru inildikçe yörünge sayısı artıyor. Yörünge sayısı arttığı için atom çapı da artar. Atom çapı ile atom hacmi aynı şey demek. Atom hacmi de artar. Yörünge sayısının arttığını da zaten burada söylemiş oldum. Yörünge sayısı da artar. Atom çapı ile iyonlaşma enerjisi ters orantılıdır. Atom çapı arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Yukarıda verilen bilgilere göre yargılarından hangileri doğrudur? Gaz halindeki bir atomun en son katmanından bir elektron kopartmak için gerekli enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi denir arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki Q1 değeri birinci iyonlaşma enerjisi değeridir. Bir elektron koparttıktan sonra ikinci elektronu kopartmak için gerekli olan enerjiye de ikinci iyonlaşma enerjisi denir. Bir elektronu kopartıp X artı 1 oluşturduk. Daha sonra X artı 1'den de bir elektron daha kopartmaya kalkıyoruz. Buradaki Q2 değeri de arkadaşlar ikinci iyonlaşma enerjisi değeridir. X gazından direkt 2 elektron kopartırsak bunun iyonlaşma enerjisiyle alakası yoktur. Yukarıdaki verilen bilgilere göre hangileri doğrudur? Q1 birinci iyonlaşma enerjisi değeridir. Doğrudur. Q2 büyüktür Q1'dir. Bir sonraki iyonlaşma enerjisi bir öncekinden her zaman için büyük olur. Neden? Çünkü elektron koparttığımızda elektron sayısı azalıyor. Elektron sayısı azalan atomlarda proton sayısı sabit kaldığı için çap küçülüyor. Çap küçüldüğünden dolayı elektron kopartmak zorlaşıyor. Onun için ikinci elektronu kopartmak daha zor olur. Daha fazla enerji vermemiz gerekir. Onun için de Q2 değeri Q1 değerinden büyüktür. Bir sonraki iyonlaşma enerjisi her zaman bir önceki iyonlaşma enerjisinden daha büyüktür. Şimdi Q3 değerini hesaplayalım arkadaşlar. Şuradaki iki tane olayı taraf tarafa toplayacak olursak X artı 1 gazları birbirini götürür. Dolayısıyla X gazı X artı 2 iyonu 2 elektron çıkar. Q3 değeri de arkadaşlar Q1 ve Q2 değerlerinin toplamına eşit olur. 3 numaralı öncülümüz de doğrudur. Doğru cevabımızın E şıkkıdır arkadaşlar. Periyodik sistemde yerleri belirtilen X, Y, Z, T ve Q elementlerinin atom çapları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Periyodik tablomuzdaki yörüngeleri yazalım o zaman. Birinci yörünge, ikinci yörünge, üçüncü yörünge, dördüncü yörünge, beşinci yörünge. Öncelikle yörünge sayısı fazla olan atomun çapı da daha fazladır. Z ile T'nin çapları diğerlerinden daha fazla olacak. Yörünge sayısı aynı olan atomlarda proton sayısına bakılır. Proton sayısı büyük olanın çapı küçük olur. Dolayısıyla T'nin çapı Z'den daha küçük olacak. Z büyük T şeklinde sıraladık. Dördüncü periyotta X var. X'in çapı o zaman buraya geldi.
Üçüncü periyotta Y elementi var. Y'nin çapında buraya geldi ve ikinci periyotta da Q elementi var. Atom çapları arasındaki ilişki Z, T, X, Y, Q şeklinde sıralanır arkadaşlar. Z, T, X, Y, Q şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Temel haldeki elektron dizilimi 2, 8, 3 şeklinde olan X atomunun iyonlaşma enerjisi değerleri verilmiş. Birinci, ikinci ve dördüncü iyonlaşma enerjisi değerleri verilmiş. X elementinin üçüncü iyonlaşma enerjisi değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor arkadaşlar. X atomunun elektronları katmanlarına dağıtıldığında 2, 8, 3 şeklinde dağılıyor. Son katmanda 3 tane elektron var. Şu birinci iyonlaşma enerjisi değeri. Bir elektron koparttık. İkinci elektronu koparttık. İkinci iyonlaşma enerjisi değeri. Üçüncü elektronu koparttık. Üçüncü iyonlaşma enerjisi değeri oldu. Gördüğünüz gibi dördüncü elektron nereden kopuyor arkadaşlar? Soygaz elektron düzeyinden kopuyor. Bunun içinde üçüncü iyonlaşma enerjisi ile dördüncü iyonlaşma enerjisi arasındaki fark 3,5 kattan daha fazla olmalı. Bu bilgi bilinmesi gereken bilgiler arasında yer alıyor. Ve bir sonraki iyonlaşma enerjisi bir öncekinden daima büyük olur arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci iyonlaşma enerjisimiz 544 olduğuna göre şu 3 değeri hemen eleriz. Üçüncü iyonlaşma enerjisi 544'ten daha büyük olması gerekiyor. 8875'i de eleriz. Çünkü bu üçüncü iyonlaşma enerjisi olursa dördüncüsü 9400 olduğu için 3,5 katlık bir artış söz konusu olmaz. Onun için doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıda verilen element atomlarından bir elektron koparmak için gerekli olan enerjinin karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Yani bize iyonlaşma enerjilerini karşılaştırın diye soruluyor. Azot 7, elektronlarını katmanlarına dağıttığımda 2, 5 olur. Fosfor 15, elektronlarını katmanlarına dağıttığımda 2, 8, 5 olur. Ve kükürt 16'nın elektronlarını katmanlarına dağıttığımda 2, 8, 6 olur arkadaşlar. Azot elementinin 2 tane yörüngesi, fosfor ve kükürt elementlerinin ise 3'er tane yörüngesi var. Atom çapı arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır. Dolayısıyla azotun iyonlaşma enerjisi en fazladır. 1 numaralı öncülde iyonlaşma enerjisi en fazla olacak. 2 ile 3 numaralı öncüllere baktığımız zaman ikisi de 3. periyot elementleri. İkisi de 3. periyot elementleri oldukları için gruplarını bulayım arkadaşlar. Bu 5A grubunda, bu da 6A grubunda. 5A grubunun iyonlaşma enerjisi değeri küresel simetri özelliği gösterdiği için kendisinden sonra gelen gruptan daha fazla oluyordu. Onun için fosfor 15'in iyonlaşma enerjisi kükürt 16'dan daha fazladır. 1, 2, 3 şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar.
X, Y ve Z elementlerinde Y elementi bir soygazdır. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar X, Y, Z elementlerimizi yazalım. Y elementimizin proton sayısı A ve 8A grubunda bulunuyor. X elementimizin proton sayısı A eksi 2. O zaman X elementi arkadaşlar Y elementinden X'e 2 eksik olacağı için 6A grubunda yer alır. Z elementinin proton sayısı da A artı 1, 1 fazla olacağı için 1A grubunda yer alır. Soruda kesinlik ifadesi olmadığı için bunun bir de periyotları hakkında yorum yapayım. Örneğin Y elementimiz soygaz 2, 8 olsun. 8A grubu. O zaman X elementi arkadaşlar 2, 6 olur. Z elementi ise 2, 8, 1 olur. Proton sayısı bundan bir fazla olacağı için 11'e çıkar. 2, 8, 1 olur. Şimdi öncüllerimizi inceleyelim. İyonlaşma enerjisi en büyük olan Y'dir ifadesi doğrudur. Çünkü Y bir soygazdır. Soygazlar kararlı yapıya sahip oldukları için iyonlaşma enerjileri maksimumdur. X'in değerlik elektron sayısı 6'dır. Grup numarasına bağlı. 6A grubunun 6, 8A'nın 8, 1A'nın 1. X'in değerlik elektron sayısı 6'dır ifadesi de doğrudur. Atom çapı en küçük olan Z'dir ifadesi yanlıştır. Z'nin 3 tane yörüngesi var. Atom çapı en büyük olan Z'dir. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 B şıkkıdır. Periyodik sistemde yerleri gösterilen elementlerden hangisinin özelliği yanlış verilmiştir? O zaman periyodik sistemde bazı bilgilerimizi yazalım. Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot, dördüncü periyot, beşinci periyot. Burası 1A grubu, burası 2A grubu, burası 3A grubu. Q elementi 7A grubunda, T elementi de 8A grubunda. T elementinin helyum olduğunu da bilmemizde fayda var. Değerlik elektron sayısı en küçük olan X'tir. X 1A grubu elementi, 1A grubu elementlerin değerlik elektron sayısı 1'dir. Değerlik elektron sayısı en küçük olan X'tir. Y'nin 2'dir, Z'nin 3'tür, Q'nun 4, 7'dir. T'nin ise helyum olduğu için değerlik elektron sayısı 2'dir. Atom yarıçapı en büyük olan 5. periyot olduğundan dolayı Y elementi atom yarıçapı en büyük olan elementtir. Doğrudur. Metalik aktifliği en büyük olan Z'dir. Metalik aktiflik periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe azalır. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe artar. 1A grubu elementlerinin metalik aktifliği en fazladır. Metalik aktifliği en büyük olan Z'dir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan T elementi helyum soygaz olduğu için iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Doğrudur. Elektronegatifliği en büyük olan Q elementi 7A grubu elementleri elektronegatifliği en büyük olan elementlerdir. Periyodik tabloda soldan sağa doğru artar, aşağıdan yukarıya doğru artar. Periyodik tabloda elektronegatifliği en büyük olan element flor elementi yani Q elementidir. Bu ifade de doğrudur.
X artı 2, Y eksi 2 ve Z eksi 3 iyonlarının katman elektron dizilişleri verilmiş. Buna göre bu iyonların iyon çapları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Taneciklerin çaplarını karşılaştırırken arkadaşlar öncelikle yörünge sayısına bakacağız. Baktım hepsinin yörüngesi aynı. Elektron sayıları aynı çünkü. Yörünge sayısı aynı olduğunda proton sayılarına bakacağız. Proton sayılarının elektronlara uyguladığı çekim kuvvetine bakacağız. Proton sayısı arttıkça elektronlara uygulanan çekim kuvveti artar, çap küçülür. O zaman biz bu taneciklerin proton sayılarını tespit etmemiz gerekiyor. X artı 2, 2, 10, 18. 18 tane elektronu var. Dolayısıyla proton sayısı 20'dir. X'in proton sayısı 20'ymiş arkadaşlar. Y eksi 2, 18 tane elektronu var. Proton sayısı 16'dır. Proton sayısı 16. Z eksi 3'ün ise 18 tane elektronu var. Proton sayısı 15'tir. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısı. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısından her birinin proton sayılarını tespit ettim. Proton sayısı fazla olanın çapı küçük olacak. Dolayısıyla arkadaşlar X artı 2'nin çapı en küçük olacak. Daha sonra Y eksi 2 çapı en büyük olan ise Z eksi 3'tür. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. X elementine ait atom ve iyonların yarıçapları aşağıda gösterilmiştir. Buna göre B taneciği nötr atoma ait olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? B taneciği nötr atoma ait olduğuna göre arkadaşlar atomlar elektron aldıkça elektron başına düşen protonların çekim kuvveti azaldığından dolayı çap artar. Elektron alan atomların çapları artar. Dolayısıyla arkadaşlar elektron alan atomlar da artı yük, eksi yüklendiklerine göre elektron alan atomlar C taneciği anyon, A taneciği ise katyondur. A taneciğinde elektron verilmiştir. C taneciğinde elektron alınmıştır. C taneciği anyon, A taneciği katyondur ifadesi doğrudur. 3 taneciğin de kimyasal özelliği aynıdır ifadesi yanlıştır. Taneciklerin kimyasal özellikleri proton sayılarına ve elektron sayılarına bağlıdır. Bu ikisinin de tamamen aynı olması gerekiyor. Anyonda ve katyonda elektron sayıları aynı değildir. Ondan dolayı da kimyasal özellikleri aynı değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2 C şıkkıdır arkadaşlar. Bir A grubunda bulunan X, Y, Z elementleri ile ilgili X'in atom yarıçapı en büyüktür. Atom yarıçapı en büyük olduğuna göre X en aşağıda bulunacak. Z'nin elektron verme isteği Y'ninkinden daha büyüktür. O zaman Z'nin çapı daha büyük olur. Z'nin çapı daha büyük olduğuna göre bir A grubunda bu elementlerin sıralamaları arkadaşlar Y, Z, X şeklinde olur. Buna göre X, Y, Z elementlerin atom numarası arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Elementler periyodik tabloya proton sayılarına göre yani atom numaralarına göre yerleştiklerine göre X'in atom numarası en fazla olur. X, Z, Y şeklinde sıralanır arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Birinci katmanda 2, ikinci katmanda 6 elektron bulunduran bir X atomu ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? X atomumuz birinci katmanda 2, ikinci katmanda 6 elektron bulunduruyor. Yani ikinci periyot 6A grubunda bulunan bir elementtir arkadaşlar. Hangileri doğrudur? Y ile aynı periyottadır. Y15 ile. Y15'in elektronlarını katmanlarına dağıttığımda 2, 8, 5 şeklinde dağılır. 1, 2, 3, 3. periyot elementidir. X ikinci periyot, Y ise 3. periyotta bulunuyor. Aynı periyotta değiller. Birinci öncül yanlıştır. 2 tane elektron alır. Evet, 2 tane elektron alarak soy gaz atomuna dönüşür ifadesi yanlıştır. Soy gaz elektron düzenine dönüşür. Soy gaz atomuna dönüşmez. Atomlar arasında dönüşüm olmaz. Bu ifade yanlıştır. Atom numarası 8'dir. 6, 2 daha 8. Proton sayısı atom numarası 8'dir. Doğru cevabımız arkadaşlar yalnız 3 C şıkkıdır. Ametal oldukları bilinen X, Y, Z ve T elementlerinin periyodik sistemdeki konumları şekilde verilmiş. Y'nin 7A grubunda olduğu bilindiğine göre Y 7A grubundaymış. Birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? 7A, 6A, 5A, 4A şeklinde elementlerin gruplarını belirledik. Atom yarıçapı arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır. T'nin çapı en büyük olduğu için yörüngesi fazla, iyonlaşma enerjisi en azdır. Z, X, Y'deki sıralamada ise Y 7A grubunda olduğu için iyonlaşma enerjisi fazladır. X 5A grubunda olduğu için X'in iyonlaşma enerjisi de 4A'dan daha fazladır. Dolayısıyla Z'ninki en küçük olur burada. Daha sonra X gelir. En büyük de Y'dir. Y, X, Z, T şeklinde sıralanır. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Şu bilgiyi de tekrar etmiş olalım. 1A küçük, 3A küçük, 2A. Periyodik tabloda aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisindeki değişimi yazıyorum arkadaşlar. 6A küçük, 5A küçük, 7A küçük, 8A şeklinde olur. Bu düzeni 5A grubu elementleri küresel simetri özelliği gösterdiği için, 2A grubu elementleri küresel simetri özelliği gösterdiği için bozarlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır.